Üç, iki, bir.
seksen milyon bizi dinliyor programımızın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta yanımızda bomba gibi bir konuğumuz var. Çok sevgili abimiz Çağrı Sinci bizimle. Abi hoş geldin, nasılsın?
Merhaba. Hoş bulduk dostum. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz abi, biz de iyi olmaya çalışıyoruz.
Harika.
Aynen, fena değiliz diyelim yani. İyi diyelim, iyi olsun.
Eyvallah. Ben de aynı şekilde. Ne kadar iyi olunabiliyorsa yani.
Ne var ne yok abi, nasıl gidiyor? Pandemi, karantina vesaire vesaire. Son günlerde nasılsın?
Ya işte kendimi üretime verdim.
Hı hı.
Başka hani nasıl geçer bu günler bilemediğim için sürekli şarkı yazıyorum, kaydediyorum, yayınlıyorum işte görüyorsunuz. En son bildiriyi yayınladım.
Evet.
Şimdi bu ayın on dördünde yeni bir track yayınlayacağım. Çok güzel bir kliple yayınlanacak, çok güzel bir düet parçası. Şey, e, heja ile düetimiz.
Oo, <laughs> güzel.
Evet, evet.
Güzel.
Nakaratta heja var. Parçanın nakaratında hakkını verdi. Şahsına münhasır bir track. Burak Gassanov'un beatine bir tane single'ımız var. Heja sağ olsun. Kendisi istedi bu şarkıya dahil olmayı. İlk dinlemesinde yazmış nakaratı. Ben de hiç büyük memnuniyetle kabul ettim. Sağ olsun o da hakkını verdi. Güzel de bir klip çektik.
Abi peki
Beni Kendimden Koru klibinin yönetmeni Oğuzhan Ejderoğlu yaptı klibi de. Bir de bir şeyle girişti klibe.
Oo.
Bayağı iyi görünüyor. Bakalım. Umarım karşılığını alır.
Ya geçen gün e, konuştuğumuzda arkaya single'lar gelecek, ardından da bir albüm gelecek vesaire e, konuşmuştuk da dinleyicilerimize de istersen o müjdeleri e, bir senin ağzından duyalım.
Evet. Yani şöyle bir albüm hazırlamıştım ben aslında. Yani albümün neredeyse yarısı, hatta yarısından çoğu hazırdı ama daha sonra hani bu albümü albüm olarak yayınlamaktan vazgeçtim. Tam olarak böyle bir bütünlüklü gelmedi bana albüm parçaları. Bildiri mesela bu albümün introsuydu.
Hı hı.
Geçen konuşmamızda da söylemiştim. Birkaç tane daha bu albümden trackler sıra sıra yayınlanacak. Farklı beatlere. Bildiri de farklı bir beat'iydi aslında. Sonra kendi beatimi okudum. Orijinali Savaş Ceyhan'ın. Haziran, bu ayın on dördünde Ağır Taşlar yayında olacak. Haziran'ın on birinde Parıltı isimli bence çok güzel bir parça. Yani hepsi içime sinen işler. Haziran'dan sonrası da sonbahara kadar yine bir sürü sırasını bilmediğim için şimdi hani yani ne söylesem boş ama hazırda bekleyen tracklerim var. Sadekar diye bir parçam var. Akapellasını paylaştım geçenlerde. Daha doğrusu beat üzerine performans yaptım.
Evet evet.
Onu paylaşacağım. Daha sonra D J Supa'nın beatine Dağlar diye bir parçam var. Onu paylaşacağım. Yani bayağı tek tek iki haftada bir, üç haftada bir şarkılar çıkacak. Bazılarına klip çekeceğiz, bazılarına çekmeyeceğiz. Eski parçalara klip niyetlerimiz var. Süre, geniş düşüne, tıktıma. Yani Terbiye albümünün tamamını kliplendirmek istiyoruz.
Çok iyi.
Ziyan olmasını istemiyoruz o parçaların. Bayağı benim için keyifli ve yoğun bir dönem başlıyor, öyle söyleyebilirim. Bildiri bunun hakikaten introsu oldu bir bakıma.
E, ya bir şey merak ediyorum da geçen gün e, yine e, M C'ler tarafından birkaç tanesinin e, farklı farklı yerlerde E, şöyle açıklamalarını şey yaptım. Hani bazı parçaların hani dinleyiciden gelen reaksiyonunu konserlerde e, daha iyi anlıyorduk vesaire. Bu dönemde de böyle olunca dinleyicinin şarkıyla ilgili tam olarak fikri nedir, hissiyatı nedir bunu YouTube yorumlarından anlayamıyoruz.
Evet yani.
İşte birebir de bir temas olmadığı için vesaire gibi yorumlar geliyordu. Sen de bu karantina sürecinde işler yayınladın, e, E P de yayınlamıştın. E, ya sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Evet.
Ya dinleyicinin yorumunu konser olmadığı için de yorumlardan vesaire internet üzerinden almak neyi değiştiriyor senin açından?
Abi evet, tam istediğim karşılığı alamıyorum. Yani e, sahnede seyirciye söyleyip onların reaksiyonlarını izlemek nerede, YouTube yorumuna göre meseleyi anlamak nerede? Ama ben bildirinin beğenildiğini düşünüyorum. Çünkü o kadar çok abi hadi Spotify'a koy mesajı aldım ki o parçayla ilgili.
Hı hı.
Yani anormal derecede fazla aldım. İnsanları anlıyorum. Rutinlerini bozmak istemiyorlar.
Hı hı.
Yani Bandcamp uygulamasını indirip o şarkıyı dinlemek zor değil ama adamlar kendi normal günlük alışkanlıklarına devam ettirip bir yandan da sevdikleri şarkı dinlemek istiyorlar.
Evet.
Ama tabii konserde bambaşka olacak.
Evet.
Yani ben bundan şu an verdiğim ilk konserde o kadar çok şarkıyı ilk kez söyleyeceğim ki işte geniş düşün ilk kez söyleyeceğim.
Evet, dinleyici açısından da şey olacak yani.
Ölme, Ölmezsen kaybetmezsin ilk kez söyleyeceğim. Sürü ilk kez söyleyeceğim. Ve hani söylemeyi sevdiğim parçalar bunlar benim. Ben öyle tahmin ediyorum ki konserlerde millet kendini kesecek yani. Düşenler olacak.
<laughs>
İ- İddialı bir açıklama.
Öyle tahmin.
<laughs>
Evet, yani güzel bir önümüzdeki bir üç aylık periyot güzel olacak. Sonra da belki birazcık ya bir albüm yaparım yani ya bir albüm yayınlarım diyeyim ya da artık bir sessizliğe hani böyle bir inzivaya çekilmek de var aklımda. Sıkıldım artık biliyor musunuz yani.
E, albüm yapma olayı hani biraz böyle bir konsept belirleyip etrafında yapmak. Özellikle senin albümlerinde, yani piyasada e, bunu son zamanlarda çok sık göremesek de senin albümlerinde en azından tema, bir tema etrafında gerek sound olsun gerek içerik anlamında böyle bir kaygı güttüğünü görüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama bunun yani seni zorlayan bir tarafı var mı?
Hı hı.
Hani şey olarak bir, bütün şarkıları tek bir tema etrafında toplamak vesaire.
Var.
Çünkü eh, onu bir biraz bu konuda konuşalım istiyorum çünkü bu çok güdülen bir kaygı değil yani.
Ha, tabii ki. Evet, şöyle ki e, birbiriyle alakalı ve temaslı parçalar olmasına çok dikkat ediyorum. Yani isimlerinin bile tutarlı olmasına dikkat ediyorum. Ki yaptım, bunu yaptım yani. Şu an hazırda bugün yayınlasam yayınlayabileceğim bir albüm var ve cidden çok harbi parçalar yani. Hazırda bekliyor, duruyor. Merhaba, Rutubet, Oyuncak, çok sağlam şarkılar var ama o kadar artık kasvetli ki şarkılar. Yani ben bir dinleyici olsam şu dönemde zaten canımıza gelmiş bu şarkıları açıp ikinci kez dinlemem yani. Anlatabiliyor muyum? Çok ağır.
Hmm.
Sözler ağır, vokal stilleri ağır. Hani, hani lanet of böyle hani. Bunu bu dönemde yayınlanacak parçalar değil. O yüzden bekletiyorum. İçlerinden Bildiriyi ayırdım. Birkaç tane bir yer çekimi diye bir track var. Onu da single olarak vereceğim. Parıltıyı ayırdım, single olarak vereceğim. Ama albümün ana iskeletini oluşturacak konsept bayağı kasvetli. Cidden kasvetli. Harbi Çağrı Sinci karanlık. Zaten albümün ismi de Karanlık olacak.
<laughs>
Güzel bir intro ile başlayacağım albümü.
Ben heye- heyecanlandım ya valla şeyi duydum.
Belki şöyle bir tık Bandcamp'e koyarım bir akşam. Alın derim, dinleyin derim.
Kafama göre.
Olabilir. O zaman tetikte kalalım, orayı takip edelim.
Başka hiçbir yerde yok Kafes. YouTube'dan da kaldırdım. Her yerden kaldırdım. Bandcamp'e koyacağım. Görelim bakalım ne kadar insanlar hakikaten o şarkıyı beğendi.
Orayı aktif olarak kullanacaksın herhalde bundan sonra Bandcamp'i.
Orayı aktif olarak kullanacağım, evet. O, yani orayı şöyle bir benim için kendime bir gizli bahçe haline getirdim. Bazı şarkılar sadece orada olacak.
Evet, bu Türkiye'de çok bilinmeyen bir uygulama. Yani böyle kullanan M C'ler falan vardı. Da Poet'in falan orada sayfası vardı. doksan B P M'in, Kayra'nın falan hatırlıyorum ben bir ara takip ediyordum oradan.
Evet.
Ee, çok böyle amatör, işte deneysel, e, ya da işte YouTube'da, Spotify'da olmayan albümler, parçalar sadece rap müzik için de değil.
Evet.
E, bir cennetti yani. Özellikle kendi seslendirme falan yaparken fon müziği bulabilmek arasından, sample bulabilmek arasından mükemmel bir cennetti yani.
Ya SoundCloud olmuş muydu? Evet. Mesela D J Format diye bir herif keşfettim orada gezinirken.
Hı hı.
İngiliz bir D J. Bence çok zaman ötesinde bir herif. Spotify'da hiç bana ne önerdi ne bir şey yani. Tavsiye ederim.
Algoritma olayı zaten oyunun yani bütün kurallarını baştan şey yapma. Onların istedikleri öne çıkıyor.
Ya iş, evet. İstedikleri gibi değil de yani iş birazcık sosyal medyayla paralel hale geldi. Ama sosyal medyayla müzik paralel şeyler değil ki. Yani bir insan sosyal medyada, Twitch'te, YouTube'da, Instagram'da çok popüler olabilir. Okey. Ama bunun müzikle bir alakası yok ki. Yani sen çok iyi müzik yapıp ama çok kötü bir sosyal medya kullanıcısı olabilirsin.
Evet, hatta
Hatta sosyal medya olmayabilir.
Evet.
Ama sırf sen sosyal medyada milyonlarca takipçin var diye yaptığın şarkıda hit olacak diye bir şey yok yani.
kesinlikle.
Böyle saçma bir mantık mı olur? Tamamen bütün janrı pop'a çevirme mantığı yani ki bence bu doğru değil. Katılmıyorum bu mantığa.
Senin bir sözün de vardı abi şey için işte, e, şarkından çok profilinde fotoğrafın var.
Fotoğrafı evet.
Evet yani çünkü orada yoksan yoksuna geliyor ya iş, yani vitrin haline getirme olayı var.
Geliyor ve, ve orada, orada hani şeyse kitlen kalabalıksa sanki sen iyi bir müzisyenmişsin algı.
Evet, evet.
Ben buna katılmıyorum. Hani kendi eksikliğimden dolayı sanki hani kendim az kitlem varmış da buna bahane arıyormuşum gibi yorumlayan çocuklar oldu geçtiğimiz dönemde. Bence büyüyünce utanacaklar bu söylediklerinden. Öyle tahmin ediyorum. Benim de biraz açıkçası zoruma gitti. Ama hayır yani ben daha Instagram'ı geçen sene açtım yani. Twitter'ı gezi olaylarında açtım.
Ya şey muhabbeti var ya işte artık işte siyasi bir fikir savunuyorsan ya da herhangi bir fikir savunuyorsan bile senin arkandaki kişi ne kadar kalabalıksa yani gürültün ne kadar fazlaysa o kadar sanki haklıymışsına geliyor ya bu iş. Sadece şeyde değil, müzikte de değil yani.
Evet.
Sosyal medya gücü artık şeye vardı olay.
Evet.
E, gerçekleri değiştirme olayına kadar gitti ucu. Bu çok tehlikeli yani bir yandan da.
Evet. Evet. Bu işte içinde bulunduğumuz post-truth meselesinin
Evet.
Hı hı, hı.
bir kısmı. Yani ben uyumam, yatmam, üç gün uyumam, otuz bin tane hesap açarım. otuz bin tane hesabıma da tek tek üşenmem. Hepsine şarkımı paylaştırırım. E ben şimdi çok mu ünlü oldum? O kadar salakça bir şey olabilir mi? E tabii bu işler, e, uzun vadede baktığınızda ben yirmi senedir piyasadayım. Kimler kimler çok ünlü oldu, sonra kayboldu. Liste yapsam elli tane adam yazarım yani.
Evet.
O yüzden bu işler bence geleceğe ne bıraktığınızla ilgili. Bugün o kadar önemli olmayabilir yani.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Evet. Ee, ben şeyi sormak istiyorum abi. Kasvetli çalışmalardan bahsettik ve kasvetli bir dönemin içinde olmamızdan da söz ettik ya. Bir senedir falan aşağı yukarı karantina, pandemi bilmem ne bunlarla uğraşıp duruyoruz. Böyle bir dönemde hani sen de farkındasın insanların daha eğlenceli şeyler dinlemek isteyeceğini, tırnak içinde eğlenceli diyorum bu arada.
Evet.
E, elbette kasvetli şeylere falan ihtiyaç duymuyorlar ama bir üretici olarak, bir yazar, bir şair, bir müzisyen olarak senin o içindeki kasveti, ne bileyim o sıkılmışlığı her insan gibi dışarı atma biçimin de sadece kasvetli şeyler yazmak veya üretmek üzerine mi?
Evet.
Yani sen de kısaca misal eğlenmek, daha böyle e, boş, tırnak içinde boş işler yapmak falan istemiyor musun bir insan olarak? Hani Çağrı Sinci'nin de ötesinde bir insan olarak, yani yeter ya ben de sıkıldım bundan falan gibisinden bir yaklaşım.
Yani evet. Kesinlikle. Kesinlikle çok sıkıldım. Yani şöyle bir şey var. Benim için yazmak, ne yazdığımın bir önemi yok. Şarkı olabilir ya da başka türler olabilir. Hep bir terapi gibi. Yani çok bunaldığımda, çok sıkıldığımda artık böyle taştığım noktada yazarak kendimi biraz hani sanki bir terapiste anlatırcasına kağıda anlatırım gibi söyleyebilirim.
Hı hı.
E şimdi tabii keyfim yerindeyken, mutluyken, takılırken, eğlenceliyken oturup da benim aklıma şarkı yazmak açıkçası gelmiyor. Ben takılırken takılıyorum. O esnada sadece eğlenceme bakıyorum.
Hı hı.
Ama bu çok bence yanlış bir düşünce. Hastalıklı bir düşünce. Bir profesyonel olarak hastalıklı. E bunun farkındayım. Yani öğrenmenin yaşı yoktur. Bunu öğreniyorum. Evet, sen gene karamsar cümleler kurabilirsin. Gene karanlık cümleler kurabilirsin. Ama müzik seçimin biraz daha pozitif olabilir. Yani hep mi millet kendini kessin yani? Hep mi kasvet? Hep mi?
<laughs>
<laughs>
Gerçekten bak ben çok samimi söylüyorum. Lobotomi şarkısını gerçekten SoundCloud'a koyma sebebim çok e, karamsar olması. Yani insanları bu kadar bunaltmaya hakkım yok diye düşünerekten onu sadece SoundCloud'a koymuştum ilk etapta. Sonra çok fazla ısrarca diğer platformlarla paylaştım.
Hı hı.
Yani biraz bana artık şey gelmeye başladı. Oğlum ne yapıyorsun yani? İnsanlar seni seviyor, dinlemek istiyor, şarkılarını dinliyor ama hep sen onlara böyle kırbaç, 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 kırbaç yeter yani. O yüzden biraz belki ilk etapta önümüzdeki günlerde sound'umu değiştirmeyi düşünüyorum.
Evet.
Biraz daha güncel ve pozitif, yani pozitif derken hani pop gibi düşünmeyin de daha daha insanların motivasyonunu yükselten, daha e, dinlemeyi kolaylaştıran, daha olumlu duygulara yönelten soundlara yönelmek istiyorum.
Hı hı.
Çünkü gerçekten ben de sıkıldım kasvetten.
Ben şey diyeceğim ya, bir de dinleyici olarak şey oluyor ya, hani işte bir popçunun işte bütün gün bütün albümünü dinliyorsun mesela, baştan aşağı sadece aşk şarkıları olduğu zaman diyorsun ki ya senin hayatında başka hiç mi bir şey yok? Yani hiç mi başka bir şey hissetmiyorsun sen?
Evet.
Aynı şekilde işte senin de dediğin gibi devamlı böyle karamsarlıktan bahseden adamlar, ya senin hiç mi yüzün gülmüyor?
Evet.
Hiç mi başka bir yüz, yönün yok senin?
Hiçbir yüzün gülmüyor. Evet.
Evet evet.
Onu o o şey inandırıcılığı kırıyor birazcık sadece böyle şeylerden bahsettiği zaman da.
Evet. Ya ben o noktada olduğumu düşünmüyorum. Çünkü evet benim farklı şeylerdeki şarkılarım da var ama işin kötü yanı en yoğun ilgi gören şarkılarımın kasvetli olması.
Hı hı.
Yani her kafada şarkım var. Baktığın zaman ağrı kesiciye bile şarkı yaptım ben yani.
<laughs>
Ama, ama en yoğun ilgiyi, en yoğun alakayı hep böyle en derdo şarkılarım çektiği için bir kere o işe bir ara vermek istiyorum. Bakalım zaman ne gösterir.
Şey oluyor bir de, e, bilmiyorum yanılıyor muyum ama dinleyici seni mesela bir yere konumluyor ya kafasında, işte bu adam bizi e, üzen şarkılar yapar, işte şu adam bizi mutlu eden şarkılar yapar, birisini sporda dinleriz falan filan. Bu peki e, üretirken şey oluyor mu yani, sen o beklentiyi karşılama olayı yazarken e, aklında hiç oluyor mu yani?
Bir baskı oluşturuyor mu?
Heh, aynen o tam olarak baskı.
Açtım, açtım onu ya. Vardı evet. E, şey vardı hep böyle didaktik, o sosyalist, devrimci, hmm, o falan.
Hı hı.
Hep öyle yazmak zorundaymış gibi hissediyordum bundan beş on sene önce. Yok, şimdi kafama göre moruk. Hiç ama Hiç yani. Yani biraz bile. Keşke birazcık kafaya taksam insanları. Çünkü çok kaliteli beklentiler de var ama hiç ben çok kafaya taktığım zaman ben bunalıyorum.
Ki üretemezsin de zaten tahminimce, yani hani herkesin beklentilerini hesaplamaya kalkarsan bir şey yazamazsın diye düşünüyorum.
Bu sefer benim, evet, yani zaten en, en başından çıktığımız yola aykırı. O zaman ben en kalabalık güruhun beklentisini karşılayıp milyoner olayım amına koyayım yani bunu yapabiliyorsam.
Evet. <laughs>
Ama bu, bu terapi görevimi, bu, bu benim asıl bu işi yapma motivasyonumu ortadan kaldıran bir şey oluyor. Aa, şunlar insanlar benden şöyle şarkı bekliyor, böyle şarkı bekliyor. Triplerine giremiyorum yani.
Evet, hatta bir şarkında şey diyordun ya abi, neden müzik yaparsınız? İşte güzel müzik yapmak için yani aslında olay biraz da bu.
İşte o kadar.
Yani
Evet, aynen öyle, işte o kadar. Motivasyon şu anda en iyinin en iyisi olmak. Yani bu işi yapan en iyi kişinin benim olmam yani. Bunun dışında hiç motivasyonum yok.
Ben her zaman yani Çağrı Sinci'yi ilk tanıdığım zamanlarda müzikten ziyade liriklere daha fazla önem verdiğini tahmin ederek dinliyordum. Yani hani beat ne olursa olsun ama önemli olan o liriği güzel yazabilmek diye düşünen birisindir diye tahmin ediyordum. Tabii zamanla bu algı birazcık daha olsa hani değişti falan.
Doğru. Evet, doğru.
Bunu şeye bağlayacaktım aslında. Geçenlerde şu, geçenlerde dediğim bayağı oldu da İstanbul Sözleşmesi hani kalkınca işte feshedilince falan tırnak içinde bazı eylemler yapılmıştı. Orada hep e, pankartlarda şeyi görmüştüm. Neden hep biz öldük? Ee, o şarkıyı da ben özel olarak çok severim.
Evet.
Yani oradaki o hikaye anlatıcılığı benim gerçekten çok hoşuma gider. Ee, aslında bununla alakalı bir şeye bağlayacaktım ama Fatih de destek olmadığı için bağlayamadım.
Eyvallah.
Çok özür diliyorum şu anda. Yani kafam birazcık şey oldu.
Evet,
Çok güzel bir şeye gidecektim. Anlatırken e, bir unuttum, bir kayboldu kafamda.
Başka bir şey geldi.
Ee, evet.
Şöyle, yani evet, o İstanbul Sözleşmesi eylemlerinde, o sekiz Mart kadın eylemlerinde o, e, hep neden hep biz öldük pankartını görmek beni de çok mutlu etti ve gururlandırdı. E, ve bana hani bu işi iyi ki yapıyorum falan dedirttirdi ama yine de bir insanın, yani müzik yapan bir insanın bir, yani evet birinci önceliği iyi söz yazmak olabilir. Bu bir tercihtir. Benim için de böyle en, en önem verdiğim şey söz kalitesi ama tek önem verdiği şey kalitesi olamaz. Müzik yapıyor. O zaman git kitap yaz derler adam.
Evet. Evet evet doğru.
Yani bunu biraz dengelemeyi düşünüyorum ki yavaş yavaş dengelediğimi düşünüyorum. Özellikle Terbiye albümü ve Deniz'le yaptığımız albümlerde e, müzikalin biraz daha ön plana çıktı. Tabii yine ben lirikten taviz verdiğimi düşünmüyorum. Sadece biraz daha serbest çağrışım e, metinler yazdım. Bunu dengelemeye çalışıyorum ve yavaş yavaş dengelediğimi düşünüyorum. Sen unuttun tabii, ona takıldın. Şimdi hala onu düşünüyorsun.
Evet ben evet çok güzel bir yere bağlayacaktım aslında.
Ne diyeceğim?
Yani harika bir şey gelmişti aklıma da.
Ne diyecektim ben sana? Ben de kurtarmaya çalıştım ama hani yemedi. Kusura bakma.
<laughs>
<laughs>
Ya provasız olmasının en kötü yanı bu işte ya. Bir daha not alarak geleceğim. Konuk olduğu zaman özellikle konu hızlı e, geçiyor ya oradan oraya falan.
Yok, gayet, yok, ben, bence gayet iyi.
Gidiyorsun yani.
Evet, bugün sevgili Çağrı Sinci ile beraber yazmak konusunun e, insandaki, bünyedeki sağaltıcı etkisi üzerine ve daha genel bir tabir yapacaksak da direkt yazmak konusu üzerine biraz müziğe değinerek, biraz pandemiye değinerek vesaire konuşmaya çalıştık. E, kendisine konuk olduğu için teşekkür ederek bir son sözü varsa dinleyicilerine de onu da şey yapalım, mikrofonu uzatalım yani.
Rica ederim.
Son söz yerine akapella falan da olur abi istersen, böyle sevdiğin, sana ait olmayan şarkılardan falan.
Yok ya. Moruk ezan okunuyor şu anda. Akapella yapamayacağım.
<laughs>
Ezan okunuyor.
Ama e, şunu söyleyebilirim ki ben hep öğrencilerime ya da ne bileyim yani illa mesleki anlamda değil günlük hayattaki mentörlük yaptığım kişilere, kişisel problemlerinden gem vuran kişilere hep yazmalarını öneririm. E, bunu illa profesyonel anlamda düşünmek zorunda değiliz.
Tabii.
İnsan kendini ifade edebilmesi çok büyük bir ihtiyaç. Yani bazen içiniz dolar, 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 dolar birikir, anlatamazsınız. E, kelime hazneniz yetmez ya da muhatap bulamazsınız. Ama o kağıdı kalemi önünüze alıp biraz kendinizi zorladığınızda yavaş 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 gözyaşı gibi kelimelerin akmaya başladığını görürsünüz. Çok büyük beklentilere girmeye gerek yok. Kitap yazmaya oturmanıza gerek yok. Roman yazarı olmanıza gerek yok.
Tabii ki.
Herkese haftada en az bir kez kağıdı kalemi eline alıp veya eğer daha pratik oluyorlarsa klavye ve bilgisayar veya cep telefonuna metinler yazmalarını ve kendilerini anlatıp rahatlamalarını önerebilirim. E, eminim bunu ilk kez deneyen insanların büyük bir çoğunluğu bunu alışkanlık haline getirecekler. Son sözüm bu.
Zaten bununla alakalı bir de söz vardı. Yazarını hatırlasam daha güzel olurdu ama hani yazmayan bir insanı e, anlayamıyorum minvalinde bir sözü vardı. Mutlaka herkes hayatının bir döneminde bir şeyler karalar gibisinden bir sözü vardı.
Evet. Kesinlikle yazmak lazım.
Evet.
Hatta şey de oluyor yani, e, yazdığın zaman kendi içinde bilmediğin, yani ben bunu da mı biliyormuşum ya da bunu mu hissediyormuşum falan filan gibi, hani kendine doğru da kendine daha yakın.
Evet. Ben bazen şarkı sözlerime bakıyorum. Oha nasıl yazmışım lan bunları falan diyorum.
<laughs>
Evet kesinlikle ya, o yani kendine, e, yeni bir kapı aralıyorsun aslında. İçinde bilmediğin bir şey keşfediyorsun falan. Öyle şeyler oluyor.
Evet bro. Evet bro.
Abi öyleyse seni daha fazla tutmayalım dilersen.
O zaman, e,
Meşgul de etmeyelim.
Vallahi iyi oldu.
Bir yarım saat kadar olmuş zaten. Geldiğin için çok çok teşekkür ederiz.
Yeter. Ben teşekkür ederim.
teşekkürler.
Eyvallah.